Allah'a iyi bağlan. Gerçek bir hak aşığı çöle düşse onun harareti çölü yakar. Çöle düşen eğer yalancı aşık ise çölün harareti onu yakar. Kalbini Allah'a bağlayan kimse ne ateş yakabilir, ne su boğabilir, ne de bıçak kesebilir. Allah bunların misallerini Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. İbrahim Halilullah'ı ateş yaktı mı? Yakmadı. İsmail Aleyhisselam'ı bıçak kesti mi? Kesmedi. Yunus Peygamber suda boğuldu mu? Boğulmadı. Nuh Aleyhisselam'a tufan zarar verdi mi? Vermedi. Ateş de, su da, bıçak da birer sebeptir. Müsebbibi hakiki ise Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleridir. Allah'a iyi bağlan. Allah'a öyle bir iman ile bağlan ki iman kalesi en sağlam dünya kalelerinden daha sağlam olsun.